Günaydın. Bugün günlerden Perşembe ve kahvaltımı sizlerle paylaşıyorum. Başlıktan da anlayacağınız gibi karatay diyetine başlıyorum. Yeniden, evet yeniden, daha önce çok güzel zayıflamıştım ama sonra dikkat etmediğim için geri aldım. Eğer ki dikkat etseydim kesinlikle bu verdiğim kiloları almazdım. Hazırlandık, işe gideceğiz şimdi. Böyle o yüzden pratik bir şekilde kahvaltı hazırladım. Genelde böyle olacak kahvaltılarım, iş sabahları. Hafta sonları daha farklı olabilir. Onları da çekeceğim sizler için. Bu sabah kahvaltımda yeşil zeytin, siyah zeytin, 2 tane haşlanmış yumurta, biraz fazla haşlanmış olabilir. Çok fazla değil ama yukarıda biz hazırlanırken istediğimden daha fazla haşlandılar. Ve böyle peynir var. Şimdilik bizden bu kadar. Hemen kahvaltımı yiyip doğru işe koyulacağız. Bir de evet, biraz dağınız şu an. Bir de böyle bir şişem var. Bu şişenin içerisine de tarçın koyacağım. Çubuk tarçın, limon dilimi şu içeriye koyuyorum. Ve gün boyu bundan 3 tane tüketmeyi düşünüyorum. Şimdi öğle yemeği yiyorum. Böyle ıspanak aldım. Az ıspanak. Üzerine yoğurt koydurdum ve pul biber döktüm. Bu ilk yemeğim. Şimdi bunu yiyeceğim. Sonra da döner sipariş verdim. Onu da size göstereceğim. Ve dönerim de geldi. Yana domates söyledim. Bir de salata var ortalıkta böyle. Birlikte salata yiyeceğiz. Evet, bugünkü öğle yemeğim bu şekildeydi. Çorbam hazır, kaynadı bile. Buraya da köfteleri koydum. Dibine tereyağı ekledim. Çok fazla kızdırmıyorum çünkü yanmış yağ iyi değil. Karatay önermiyor. O yüzden kızdırmadan yapmaya çalışacağım köfteleri. Nasıl olacak bilmiyorum tabii ki ama. Ama tereyağında piştiği için eminim çok lezzetli olacaktır. Ve yemeğimiz hazır. Gerçekten çok acıktım ilk gün olduğu için. Bakayım, dökülmüyor mu anneciğim? Tuz döküyor
Oluyor.
Dökülüyor yine de biraz az dökülüyor.
Irmak. Çok az dökülüyor. Neyse, öbür büyük tuzdan koyarız.
Anne, limon sıkayım.
Olur, limonu da sık hadi. Köfte var yemekte ve çorba var. Tarhana çorbası. Daha önce karataya başladığımda 3 öğün şeklinde başlamıştım. Sonra 2 öğüne indirmiştim. Şu anda yine 3 öğün yapıyorum. Öğlen 2'de tatilimiz oluyor. Akşama kadar yani bekleyemem. O kadar çok uzun bir süre. Çünkü sabah kahvaltımı da 7:50 civarı falan yapmıştım. O yüzden yine böyle 3 öğün olarak devam edeceğim karatay diyetine.
Fırtına hep bu.
Yarınki kahvaltıda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Sen de hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Ve diyetin ikinci günündeyiz. İlk gün gayet iyiydi. Tahmin ettiğimden çok da iyi oldu. Şimdi ikinci gün kahvaltısını hazırlayacağım sizlerle birlikte. Cevizimizi çıkartalım.
Şöyle, evet, fındığımı da çıkarttım. Efendim.
Yemek yerken şapkamı taksam.
Tak tak. Zeytinleri de çıkardım. Yumurtayı zaten haşladık. Kalkar kalkmaz yaptığım ilk iş yumurtaları haşlamak oldu. Onlar da hazır. Şimdi kahvaltımızı hazırlayıp yiyelim arkadaşlar. Sonra hemen yola koyulalım.
Ben bir şey soracağım.
Sor. Ve kahvaltım hazır. Yine 2 tane yumurta var. Yumurtayı koyduktan sonra yukarı çıkıp hazırlanıyorum. Yine burada olmadığım için onu böyle ayarlayamadım. Tam biraz daha az pişmiş daha güzel oluyor. O şekilde yapamadım. Zeytinler var. Hem yeşil hem siyah. Bu sabah kahvaltımda fındık var, ceviz var ve böyle büyük bir dilim peynir var. Öğle yemeğinde görüşmek üzere. Öğle yemeğinde genelde halk, ne denir aşkım? Halk lokantası. Halk lokantalarına gidiyorum. Orada yemek yediğim için çekerken biraz zor oluyor. O yüzden sadece yemeği çekebilirim sizlere yine bugün de. Dün bayağı zorlandım çünkü. Herkes yemek yerken ben yemeği çekiyorum. Biraz evet değişik oluyor. O yüzden yine sadece öğlenleyin yemeğin videosunu çekebilirim ve sizlerle paylaşabilirim. O zaman öğlenleyin görüşürüz. Ekmeği ve patatesi yemeyeceğim. Döneri ve turşuları yiyeceğim. Ve sıra geldi akşam yemeğine arkadaşlar. Daha önce yapıp buzluğa attığım bir fasulye vardı. Çözdürdüm ve böyle tencerede onu tekrar ısıttım arkadaşlar. Böyle etli bir fasulye, yanında ayran var. Ve burada da salata var. Salatada ne var? Kırmızı lahana turşusu var. Onu kendim yaptım. Salatalık var ve şey var, marul var arkadaşlar. Evet, bu akşamki yemeğim buydu. Günaydın arkadaşlar. Bugün Karatay'da 3. günüm. Evet, çayımı koydum. Çayı şekersiz içiyorum. Şekeri, ekmeği, unu olabildiğince kestim çünkü. Evet, bugünkü kahvaltımda ne var bakalım. Bir tane haşlanmış yumurta, böyle peynir var, zeytin koydum, ceviz var ve sucuklu yumurta yaptım tereyağında. İlker'le Irmak'a kendime daldım tabii ki. Yine kahvaltım her zamanki olduğu gibi çok doyurucu. Çok iyi oluyor Karatay kahvaltısı. Acıkmamı engelliyor. En çok kahvaltısını seviyorum Karatay'ın zaten. Karatay'ı tam anlamıyla uygulayabiliyor musun diye sorarsanız hayır bence. Çünkü dışarıda olduğum zamanlar çok daha zor oluyor ve böyle sağlıklı bir şey bulmak imkansız. Ya da Karatay'a uyan bir şey bulmak imkansız. Çünkü hepsi bol bol yağlarla yapılıyor lezzetli olsun diye. Ben elimden geldiğince yapıyorum. Daha önce de elimden geldiğince yapmıştım ve gayet güzel kilo vermiştim. Yine aynı yöntemi uyguluyorum arkadaşlar. O zaman daha fazla beklemeden hemen kahvaltıma geçiyorum.
Ve günün ikinci öğünüyle karşınızdayım. Şu an saat 7.30 arkadaşlar, 7.35. Çok geç kaldım bu öğün için. Sabah yemeği ta 10'da yemiştim. Öğlenleyin Irmak'la İlker hamburger yediler.
Baba ne oldu böyle?
Ben onlar hamburger yerken sadece ayran içtim. Ama böyle büyük bir bardak, şu 330 milimler falan var ya, öyle büyük bir bardak ayran içtim.
Baba.
Onun dışında başka hiçbir şey yemedim arkadaşlar.
Bu geldi, bir de bu geldi aynısından. Ne oluyor böyle?
Bugün başka bir şey yemeyeceğim. Son öğünüm. Bugünkü yemeğim somon balığı, bolca salata ve burada da şalgam suyu var.
Benimkinden bu ve bu çıktı. Ne oluyor baba böyle?
Evet. Her hafta böyle 3 günlük video yayınlamayı düşünüyorum kanalımda. Eğer ki sizler de karatay diyeti yapmak istiyorsanız benimle birlikte diyete başlayabilirsiniz. Hatta spora da başlayacağım sanırım. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.